Bilyonerde iyi arkadaş gol getirir. Getirdiğin her arkadaş için hem sen hem arkadaşın ellişer lira değerinde milyon puan kazanın. Üstelik sınır yok. Ne kadar çok arkadaş, o kadar çok milyon puan, o kadar çok eğlence.
Milyoner.
Şirketlerin dört çarpı dört Basketbol Ligi'nde ikinci potada B S H Çerkezköy MetLife karşılaşması da sona ermiş oldu. otuz dört on üçlük bir galibiyet elde etmiş oldu B S H Çerkezköy. Başlayalım. Neler söyleyeceksin?
Merhabalar ilk önce. Ee, takıma bu sene yeni katkıda bulunduk Murat'la birlikte. Geçen sene zaten şampiyonluğa oynayan bir takımdı. Bu sene de umarım bu sefer kupayı alacağımıza inanıyorum. Başarılar diliyorum herkese. Teşekkürler organizasyon için.
Murat, şunu sormak istiyorum sana da. Organizasyonu nasıl buluyorsunuz? Oynadığınız maçlar keyifli geçiyor mu?
Yani öncelikle şöyle söyleyeyim, gerçekten bu platformda yer almak çok güzel bir duygu benim için. İlk defa yer alıyorum ve organizasyon çok iyi. Sizler çok iyisiniz, ekip çok iyi. Ee, biz de şu an iyi bir takımız. Daha da iyiye gidiyoruz. Hedefimiz şampiyonluk. Daha önce de zaten şampiyonluğu oynamış bir takımız. Daha da güçlenerek ilerleyeceğiz. Her şey bizim için çok daha güzel olacaktır eminim.
O zaman bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Emeğe geçen herkese teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun. İyi günler.
Sevgili izleyenler, röportajlarımızla devam edeceğiz.
Bilyonerde iyi arkadaş gol getirir. Getirdiğin her arkadaş için hem sen hem arkadaşın ellişer lira değerinde milyon puan kazanın. Üstelik sınır yok. Ne kadar çok arkadaş, o kadar çok milyon puan, o kadar çok eğlence.
Milyoner.